Güney Ege Turistik Otelciler ve İşletmeciler Birliği'nin yeni yönetim kurulu başkanının ve üyelerinin kendilerini tanıtmak amacıyla düzenlediği basın toplantısında Yönetim Kurulu Başkanı Bülent Bülbüloğlu, yaklaşan Kurban Bayramı tatilinin 6 gün olmasıyla Marmaris'te bu tatilde yaşanacak doluluk oranını anlattı.
Hemen hemen bütün otellerimiz açık Kurban Bayramı'nda. Bütün Türk ve yabancı misafirlerimizi bekliyoruz. Onun için bir öngörüde bulunamıyorum. Çok fazla bir hareketlilik şu an yok.
Bayram için Marmaris'te bulunan otellerde rezervasyonların yoğun olmadığını belirten Bülbüloğlu, bunun sebebini Antalya'daki büyük tesislerin programlarını sanatçıları dahil ederek hazırladıklarını belirtti.
Marmaris konum itibariyle büyük otellerimiz de saysanız butik otel görüntüsünde daha nezih, daha sakin, kendine özgü yapısıyla, yeşilliğiyle, çamıyla, göl gibi deniziyle, pırıl pırıl deniziyle farklı bir konsepte yapıya ait. Dolayısıyla burada işte 5 tane 4 tane sanatçıyı peş peşe çıkaracak bütçeli oteller yok.
Bülbüloğlu, Marmaris'in kalitesiyle, sakinliğiyle ve kültür turizmiyle ön plana çıkması gerektiğini belirtti.
Denizimizle, temizliğimizle ön plana çıkıp iç pazarda bir yer edinmeye çalışmamız lazım diye.
Diğer yandan Bülbüloğlu geçtiğimiz günlerde Marmaris'te turistlere yapılan taciz olaylarıyla ilgili haberlerin gündeme gelmesiyle ilgili olarak da Marmaris'in güvenli bir tatil beldesi olduğunun altını çizdi.
Taciz olayları dünyanın her yerinde var. Marmaris'teki bu yapı değişecektir ama buna ben inanıyorum. Otellerin kalitesini arttırdığı sürece otellere daha iyi misafir gelecektir.
Bir otelin genel müdürü İsmail Yıldız, Marmaris turizmi hakkında işletmelerde yaşanan sorunları anlatarak Kurban Bayramı tatilinde yerli yabancı turistleri Marmaris'e beklediklerini belirtti.
Bu adamlar bizden ne bekliyor? Veya bu İskandinavlar niye buradan gitti? Evet, ben Marmaris'te de sordum, size de sorabilirim şu an. Yani İskandinav, Finliler niye bu ülkeden kaçtı? Marmaris'ten gitti. Bir Polonyalı ne ister? Bir Belçikalı ne ister? Ne bekliyor? Bunları araştırarak bizler bunu sunacağız, halkımıza anlatacağız. O beklentileri verirsek biz Marmaris'i ayağa kaldırırız. Marmaris'te bir çukurda kalmışız ve dünyanın en güzel ve girişimizde bir incimiz var. Hakikaten doğru bir inci. Çok ülke geziyorum ben. Dünyanın incisinde yaşıyoruz ama değerini bilmiyoruz yaşayan insanlar olarak.
Gördüğünüz gibi otelci arkadaşlarımız da bu konudan çok dertli, müzdarip. En büyük acısını da yine otelci çekiyor.